Hepinize merhaba arkadaşlar, ben MrHayal. Bugün sizlerle birlikte yeni video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Brawl Stars oynamıyoruz. Bugün abi Tier neydi lan bunun ismi? Heh, hatırladım gençler. Tier list yapıyoruz abi, yani sıralama yapıyoruz. Brawl Stars savaşçılarını abi sıralayacağız. Bakalım nasıl olacak. İyi seyirler. Evet abi, şimdi başlayalım, albüme geçelim. Albüme geçtim abi. Buradan şimdi Shelly'yi seçiyorum. Ya da en sondan başlasam. Aynen, en sondan başlayayım abi. Sıra sıra gidelim. Şuradan El Primo'yu seçtim. El Primo bence hangi katman abi? Bayağı seri vuruyor. Şarjör değiştirme hızı falan çok iyi bence. Bir hangi katmana gelse El Primo bence S katmanına gelir abi. Oğlum hareket ettiremiyorum. Oldu. Aa, El Primo çok ağırsın. Hareket ettiremiyorum. Heh, tamam. Ananın. Evet abi, en sonda El Primo'yu S katmanına koydum. Geçelim abi Barley'e. Barley bilmiyorum ya. Barley'i abi nereye koysak? Biraz da kötü bir savaşçı bence. Ama duvarları falan kullanabilirseniz iyi bir savaşçı olabiliyor abi. Bayağı işlevli bir savaşçı olabiliyor. Onu da o yüzden A katmanına koydum abi. Şimdi geçelim diğer savaşçımıza. <laughs> Diğer savaşçımıza Poco. Poco. Poco bence kötü abi ya. Poco'yu F katmanına koyuyorum. En zor savaşlardan bir tanesi. Oynayınca ama çok iyi savaşçı olabiliyor. He. Abi ama F katmanına kim gelecek ki? O kadar kötü savaşçı yok Poco kadar. Bence Poco F katmanına gelmeyi hak etti. Onun dışında abi Rosa'yı aldım. Rosa da aynı şekilde çok güçlü bir savaşçı. O yüzden bunu da abi ultisi falan var. Hızlı şarjör değiştirmesi fazla hızlı olması da yine de kalkanı falan bayağı iş görüyor. O yüzden abi bunu da S katmanına koyuyorum. Brawl Stars, e, Brawl Stars diyorum. El Primo ile beraber dursun. El Primo'nun işaret ettiği kişi kim olacak acaba? Çok merak ettim şu an. Şimdi geçtik abi Shelly. Shelly zaten abi bildiğiniz gibi çalıda pusunca yok eden abi. Çoğu kişinin de zaten rütbesinin yirmi beş olduğu saçma savaşçı. O yüzden bunu S artıya koyuyorum. El Primo'nun üstüne basıyor şimdi. <laughs> Güzel. Bunu da koyduk. Buradan kaldı sekiz bit. sekiz bite geçelim.
sekiz bit çok işlevli bir savaşçı. Elmas kapmacada falan ama çok yavaş olduğu için abi ben bunu B katmanına koyuyorum. El Primo kalsın B katmanında. Geçelim diğer savaşçımıza. Nita. Nita. Man, ayısı falan bayağı iş görür Nita'nın. Hızlı da. Yani normal hızı. Ee, mesafesi de bayağı iyi abi. O yüzden ben bunu şeye koyuyorum ya. A katmanına koyuyorum Nita'yı. <laughs> Ya yine bug'a girdi. Lan oğlum çıldıracağım. Heh tamam. Anam. Hmm. Abi beni sinir etmeyi ne kadar çok seviyor şu Nita ya. Güzel güzel, sıkıntı yok. Öf, çıkartma. Şuradan geçelim abi. Bakalım bu sefer ne kalmış. Emz. Emz abi güçlü. Ama yakında hiçbir şey yapamadığı için ben Emz abi C katmanına koyuyorum. Uzakta iş yaptığı için C katmanına koyuyorum. Yoksa pek bir işlevi yok. Ama ultisi falan var ya. Ultisi falan var. Onu da abi sekiz bitin yanına koyalım o zaman. sekiz bitli arkadaş olsunlar orada. Zaten sekiz bit ondan önce gel. Aa, çok iyi olmadı mı lan? Bak altı bin sekiz bin yok mu buraya da Stu'nun gelmesi? <laughs> Stu gelirse abi mükemmel olur. Mükemmel. Brock. Brock güçlü. Brock güçlü. Şu son aralar abi Brock gerçekten çok güçlü bir savaşçı. Ultisi falan da bayağı iş görüyor. Ben o yüzden abi Brock'u A katmanına koyuyorum. Brock gitmiyor. Git Brock. Heh. Brock'u A katmanına koydum abi. Şuradan geçelim. Neredeyiz? Neredeyiz? Jesse. Jesse'nin tareti falan var. üç üç vuruyor ama nerf yedi ya. Jesse nerf yedi abi ya. Önceden mesela şimdi abi bir tane vuruyor. Bir tane vurduğunda öbürüne az vuruyor. Diğerine daha az vuruyor. üç kere sektiğinde birine tutturduğunuzda üç kere sekerse eğer hepsinde azalarak vuruyor. Ama ilk başlarda, yani oyunun ilk başlarında vuruyordu. Tekrar vuruyordu. Tekrar vuruyordu. Aynı vuruyordu. Sabit yani bir şeyi vardı. Şimdi azaldığı için, nerf yediği için abi bence Jesse bu katmanda şeyi hak etti ya. Ama ama yapma. <laughs> Heh tamam. Jesse C katmanını hak etti abi bence. Nerf yemeseydi bu arada B ya da A'ya koyardım. Onun dışında abi geçelim şöyle.
Bo. Bo'yu zaten en sevdiğim savaşlardan bir tanesi abi. Görüş olarak, yıldız gücü olarak falan da çok güçlü bir savaşçı. Yakında da şey var, canı da var abi. Yani bir savaşçı çok bu savaşçı gerçekten çok güçlü. O yüzden abi bunu da S katmanına koydum. Ee, bakalım. Şuradan abi buradan neyi seçelim? Dynamike. Dynamike'e geldik. Dynamike güçlü savaşçı aslında. Sekmesi falan da var. O yüzden abi ben bunu B katmanına koyacağım. Hasar falan var aslında ya. Ama daha çok eğlence amaçlı kullanılan ben, bir savaşçı bence. Güçlü ama daha çok eğlence amaçlı bir savaşçı olduğu için abi ben bunu B katmanına koyuyorum. Geçelim diğer savaşçıya. Buradan Tik. Tik bence güçsüz abi ya. O kadar abartı değil bence Tik. Tik'i ben D katmanına koyuyorum. Çok zor. Çok zor harbi diyorum. Mesela o vuruşu ayarlaman lazım. Bilmiyorsanız eğer atışında abi daha çok ileri gittikçe mesafesi açılıyor aranın. Yakında durdukça mesafesi kapanıyor. Uzaktan olan bir şeye yani alanı daha fazla atıyor. Üçgen büyüyor yani. Üçgen şeklinde atıyor yani. Yuvarlak şeklinde atıyor ya. Yuvarlak ileriye gittikçe büyüyor. Yakına geldikçe küçülüyor. Kutuları o yüzden yukarıda yani ilerinizdeki bu kutuyu sabit durmadan atamıyorsunuz abi. O yüzden bence çok işlevli bir savaşçı değil. Tik o yüzden D katmanına koydum. Tik'i niye bu kadar açıkladım bilmiyorum. <laughs> Bull abi. Bull çalıların prensi artık. Çalıların kralı olmuş adam. Ama uzakçılara da o kadar hantal olduğu için hiçbir şey yapamayan biri. O yüzden abi ben bunu A katmanına değil de evet A katmanına koydum abi. Çalıda çünkü hasar olarak da can olarak da yüksek olduğu için çalıya A'ya koydum. Ee, Colt. Colt gerçekten çok güçlü savaş dediğim gibi abi. En güçlü savaşlardan bir tanesi ama kullanılmasına göre biraz da. O yüzden abi bunu da A katmanına koydum. Bakalım diğer savaşçımıza geçelim hemen. Hızlı gitmeye çalışıyorum. Jackie. Jackie bence çok güçsüz bir savaşçı abi. Şu aralar hele nerf mi yedi bilmiyorum ama bence çok güçsüz bir savaşçı. Duvar arkası fazla öyle büyük bir duvar olmayınca zaten bir şey yapamıyor. Hasar olarak şey güçlü ama hızı var. Bir tık da hızı var. D mi C mi diye düşünüyorum. V mi olur? C abi bence ya. Bence C. Şu aralar çünkü çok güçsüz edecek ki bence. Önceden böyle önceden kullanmadım gerçi o kadar bilmiyorum ama yine de bence güçsüz savaşçı şu an. Rico abi. Rico da aynı şekilde Colt gibi ama Colt'tan biraz daha güçsüz ama duvardan sekmeleri falan var. Bence Colt e, Colt gibi abi o da A şeyini hak ediyor. Geçelim diğer savaşçımıza.
Carl. Carl güçlü aslında ama pek işlevli bir savaşçı değil bence. O yüzden ya B ya da C katmanını hak ediyor. Bence C katmanına koydum abi ya. Hızı falan var. Ultisi hızlanıyor falan. Aslında işlevli ya. B'ye koydum. Ama ama sen böyle yaparsan olmaz böyle. <laughs> Yanlışlıkla basıyorum ikide bir. Elim aslında oraya gitmiyor ama. Daryl. Daryl da aynı şekilde hantal bir savaşçı ama ultisi kendi kendine doluyor abi. Ee, Daryl'ı buraya koyacağım ya. B katmanına koyacağım Daryl'ı. Onun dışında abi geçelim diğer savaşçımıza, Penny. Penny. Penny Jessie gibi aynı abi ya. O yüzden ben onu C katmanına koymak istiyorum. Bibi. Bibi hızlı aynı şekilde Jackie gibi abi. O yüzden onu da C katmanına koyuyorum. Vuruşları falan olsa da abi yine de C katmanında bence Jackie ay Bibi alır abi. Ondan sonra Piper. Piper güçlü ama alan korumanız lazım. O yüzden bence biraz daha düşük bir katmanı hak ediyor. D katmanına koyuyorum abi. Ee, geçelim diğer savaşçıya hemen. Let's go, let's go. Piper, Nani. Nani gerçekten en güçlü savaşlardan bir tanesi bana göre. Gerçekten çok iş yapan bir savaşçı ama biraz da iyi oynamaya bağlı olduğu için abi ben bunu S katmanına koyuyorum. Normalde S artı katmanını hak eder ama biraz daha oynamaya bağlı kişi olduğu için o yüzden S katmanına koydum. Çünkü zor bir savaşçı ama çok yüksek bir hasarı olan bir savaşçı bence. Ee, B. B de aynı şekilde abi. Hiç belli etmiyor aslında ama gerçekten çok güçlü savaşlardan bir tanesi abi. B'yi de aynı yere koydum. Geçelim diğer savaşçımıza. Çıkartma. Frank. Frank'in canı gerçekten çok yüksek ama vururken abi durması falan olduğu için bence A katmanına gider. A katmanına anca gider gibi geliyor bana. Vur aslında B katmanı da olabilir ya. Şimdi düşündüm de abi Frank'in ultisi falan var. Duvar kırıyor ultisi. Canı falan baya yüksek. Ya bence B katmanı ya. Şimdi düşündüm de yani. B katmanı daha mantıklı gibi geldi abi Frank için. Durması olmasa aslında çok iyi savaşçı ama vururken duruyor ya, o çok sıkıntı oluyor. Pam abi, Pam işlevli savaşçı. Bayağı işlevli savaşçı. Her her yerde yani gerçekten çok işlev olduğu için abi bence bu S artı katmanı hak ediyor ya. Pam bence hak ediyor bence. Bilmiyorum, sizin fikirleriniz gençler, fikirlerinizi de yorumlara yazarsanız sevinirim. Ee, Pam'den sonra Edgar. Edgar da aynı şekilde çok güçlü bir savaşçı. Can çalması falan da var.
S artı katmanına gider ama yakıncılara karşı hiçbir şey yapamıyor maalesef. Çünkü direkt adam tek atarsa eğer yakıncılara karşı hiçbir şey yapamıyor. Mesela Shelly'nin ultisi dolduğunda abi ama onu da ayarlamak falan lazım ya. Bence Edgar S artı katmanını hak ediyor bence. Kendisi ultisi kendi kendine doluyor bir de yani. Can çalması da var. Çok iyi savaşçı ya. Max, Max de aynı şekilde işlevi savaşlardan bir tanesi abi. Hızıyla, her şeyiyle abi bence Max S katmanını hak ediyor. Koydum Max'i de. Ee, buradan Mortis bence savaş topunun kralı diyebiliriz. Ama sadece savaş topuyla maç olmuyor. Ama kaçması falan da var abi. O yüzden C katmanını hak ediyor bence. C katmanına koydum Mortis'te. Ee, Mister P. Mister P güçlü değil aslında ya o kadar. Mister P de abi tareti falan olduğu için, dürtmesi falan olduğu için aslında B katmanına mı koysam C katmanı mı? Bence C katmanı abi ya. Mister P duvardan sekmesi falan var ama. Şeyi falan da çok iyi ya. B katmanına koyun, vazgeçtim. Çünkü abi şu araları gerçekten tareti olanlar çok önemli bir yer kaplı. Ananı korktum oğlum bir an. Ne yapıyorsun lan? Her şey gitti sandım bir an. Ananı satayım, çok kötü. Ay. Tekrar bir de ona uğraşacaktım falan fistan da. Sprout. Sprout işlevli aslında ama sadece duvar koyması var abi ya. O yüzden abi D katmanına koyuyorum. Aslında hasar var ya. Dönmesi falan da var. C katmanına koyacağım. Vazgeçtim. Hasar vururken dönüyor falan ya, o çok iyi oluyor bence. O yüzden abi onu oraya koydum. Buradan Tara. Tara da gerçekten güçlü savaşçı abi. Tara'yı A katmanına koyuyorum. Ultisiyle, görüşüyle, um şeyi çok iyi hatta. Böyle sürekli bir çalı olan bir map varsa abi, her yer çalı olan bir map varsa Tara'nı, Tara'nızda aksesuar mıydı hatırlamıyorum. Aksesuarı olması lazım. Aksesuarınız varsa abi Tara'da o bir tane aksesuar var. Böyle çalıların hepsini görünür yapıyor. O çok iyi. Aynı şekilde Rosa da aynı şekilde abi. Rosa'nın herkesi belli ediyor. Şey olduğu için. Onun da bir aksesuarı var. Çalıdaki herkesi belli ediyor abi. Çok iyi bence. Cin'e geçtik abi. Cin de destekçi bir karakter. Çekmesi falan var ama o kadar bir işlevli bir savaşçı olduğunu düşünmüyorum ben Cin'in. Cin'i de koydum D katmanına. Byron. Byron nasıl okunuyor bilmiyorum. Byron muydu? Ee, işte bu savaşçı abi gerçekten şu aralar çok fazla kullanılıyor ve çok iyi bir savaşçı olduğunu düşünüyorum ben şahsen. Destek bakımından da çok iyi ya. Can alması da çok iyi abi. Crow mantığını kullanmışlar biraz da. Ama yakıncılara can da veriyor abi. Bence bu S artı katmanını hak eder ya Byron. İyi savaşçı.
Ama oynamayı bilmesi lazım biraz da oynayan kişinin. Amber da aynı şekilde abi çok güçlü bir savaşçı. Ama ultisi pek bir işe yaramadığı için abi ben Amber'ı S kat ama şeyi bitmiyor. Aynen şeyi bitmediği için abi Alevi hiç bitmiyor ya. Sönmüyor Alevi anasını satayım. Çok saçma bir savaşçı. Ultisi biraz daha işlevsiz olduğu için abi S katmanına koydum. Ultisi yakıyor aslında ama çok güzel kullanman lazım ultisini. Yani. Crow, Crow bence Crow güçlü değil ya. Ya da eski gücüne sahip değil, emin değilim ama Crow bence güçlü değil. O yüzden abi C katmanına değil de dürtmesi falan var. Ama C katmanına bence Crow konulur abi. C katmanına koydum Crow'u da. Bakalım Crow'dan sonra Spike. Spike güçlü. Spike güçlü. Spike abi hangi katmana koysak? S ya da A katmanı olarak düşünüyorum Spike'ı. A katmanı bence ya, aynen. Spike abi A katmanına gider. Spike koydum A katmanına. Ee, bakalım Sandy. Sandy abi güzel savaşçı. Ultisi falan da işlevli aslında. Aksesuarlarını falan tam olarak hatırlayamıyorum. Aynı şekilde abi bence bunu da A katmanına koyuyordum abi Sandy'yi de. Sandy de güçlü bir savaşçı. A katmanı son bir kişilik yeri kaldı A katmanının. Ee, onun dışında abi şey Colette. Colette güçlü aslında ama bence o kadar işlevli bir savaşçı değil ya. Güçlü. Aslında güçlü. Cana göre vuruyor. Destek biraz daha savaşçı üzerine konulmuş. Bence B- B'ye gider ya. Yakıncılara falan karşı pek bir şey yapabileceğini sanmıyorum. Yaparsın ama abi seni tekliyorlar ya direkt. Yani B katmanına koydum. Buradan abi Surge. Surge ultisi falan var. Gelişiyor. Bayağı güçlü bir savaşçı olabiliyor. Ama eğer direkt ölürse de çok sıkıntı yaratıyor. Bence S katmanına abi Surge konulur. Bu arada El Primo'nun gösterdiği kişi abi Pam oldu. <laughs> Onu da şimdi dikkat ettim bir tık daha. Ee, Surge'yi de yerleştirip Gale. Gale mı artık nasıl okunuyor? Gale diye okuyorum ben. Ee, Galete. Benim için Galet bu. Bu Galete. Of canım Galete çekti. <laughs> Orucuz abi ya. Of <laughs> şansa bak. Neyse oruç bitiyor, oruç bitiyor. Sıkıntı yok. Oruç tutanların bu arada Allah orucunu kabul etsin. Bunu da buradan söylemiş olayım abi. Ee, neyse videoya geçelim. Gale abi bence biraz da e, vurması falan var aslında. C katmanı bence Gale için uygun diye düşünüyorum. Emin değilim ama bence Gale için uygun abi.
Ee, Lou. Lou vuruyor ya. Lou cidden. Şu aralar bayağı vurduğunu görüyorum abi Lou'nun. Lou'yu A katmanına koydum. Son A katmanına da Lou'yu koyuyorum. Ee, geçelim abi diğer savaşçımıza. Colonel Ruffs. Colonel Ruff. Neydi lan? Ruff, aynen Ruff. Tamam. Colonel Ruff abi. Ruff'ı nereye koysam ya? Ultisi falan var. Ultisi falan dolduruyor aslında ya. S katmanına koysam mı? Aynen, destek biraz daha olduğu için abi bence Colonel Ruff konulur ya. S katmanına konulur abi. Leon abi, geldik işte savaşçımıza. Leon zaten bir, çoğu kişinin çıkmak için kullandığı şey. S artı katmanına gider bence Leon. Onun dışında abi Stu. Son iki savaşçımız kaldı bu arada. Stu vuruyor. Vuruyor. İlerlemesi falan var ama çok dikkatli kullanman lazım abi. Stu'yu da S katmanına koydum. Koydum yani Stu. Kullanabilirsen abi çok iyi savaşçı olabiliyor çünkü. Ya da aynen Stu'yla Lou'nun yerini değiştirelim bence. Stu A katmanına gelsin abi. Lou S katmanına gelsin. Lou biraz daha güçlü gibi bana. Bana öyle geliyor. Geldik abi son savaşçımıza. Oyuna da son gelen savaşçı zaten Belle. Belle'yi ee, Bella aslında bence çok güçlü bir savaşçı değil ama şey falan var ya. Sekmesi falan var. Şöyle abi Belle'yi de S mi A mı diye düşünüyorum. S bence. S katmanına koyalım abi Belle'yi de güzel bir şekilde. Evet gençler, gördüğünüz gibi tablo bu şekildeydi bence. Eğer yanlış yaptığım bir fikriniz varsa video yorumlarını yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın gençler. Hoşça kalın. Bay bay.